Bu değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Daha farklı, daha güzel, çağ atlatacak bir şey istiyorum. Toplum eşit olsun, daha mutlu yaşasın. Ben böyle bir şey istiyorum. İşte bu. Artık birbirinizle eşit yaşayacaksınız. Kadın erkek ayrımı ortadan kalkacak. Cinsiyetler değil, insanlık konuşulacak. Ve tüm bunlar eşitlikçi düşünen sizler sayesinde olacak.